Dadım. Oh. Ne oluyor? Aa... Ne oluyor? Ee... Uh... Ne Ne oldu Ne oldu? Babacım, Ne oluyor? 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 ısırma oluyor? Ne yapıyoruz abi? Filan. Bir gün Ne yapıp <laughs> <Uf, gülüyor> da? Aa. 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 <laughs> <Baban> ağlıyor Eylül. <laughs> Hı? Babana ağlıyor. Tı. Çok üzülmüş. <laughs> kapla. Yastıklarla kapla. Yastıklarla <laughs> onu. Kesin, Hayır Evet. Hayır Evet. <laughs> <dağıtıyorsunuz. gülüyor> <Toplayacağım>. Hayır Evet. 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 Evet.